Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir FIFA Mobile videosu ile karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz üzere TOTS etkinliğimiz artık bitiyor ve TOTS etkinliğimizde son ödüllerimizi alacağız. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Videoyu beğenirseniz like atmayı ve kanalıma abone değilseniz en sonunda kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Umarım güzel video olur ve sizler de videomuzu beğenirsiniz. Ve bu arada bu videomuz son facecam'siz video, yani bir sonraki videoda artık facecam'li videolara kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şu an ana hesaptayım ve ana hesapta takımımız 148 gen 312 kimya. Dün avantaj puanları yenilendi. Mağazada açmış olduğunuz paketlerden artık 75 avantaj puanları alıyorsunuz. Sözü çok fazla uzatmadan hemen TOTS etkinliğine dokunmak istiyorum. Bugün ana hesapta henüz ben UTOTS oyuncusu almadım ve bu videomuzda alacağız. Ama Ultimate TOTS oyuncusu almadan önce yedekler bölümünde paket açılımı yapmamız gerekiyor. Buradan 500 TOTS bileti alacağız. Peki hangi bölümden paket açılımı yapalım diye bakıyorum. İlk olarak topluluk yedekler bölümünde seçkin oyuncu olduğu için sağ tarafa doğru kaydırıyorum ve burada bir tane Premier Lig yedekleri bölümünde bir tane seçkin oyuncumuz var. Yani açacağımız garanti oyuncu paketinden belki seçkin oyuncu bile çıkabilir. Serie A bölümüne bakıyoruz. Burada tam 4 tane usta oyuncumuz var. Şuradan paket açılımı yapabiliriz. Sağ tarafa doğru kaydıralım. Son olarak Fransa Ligi'nden bakıyoruz, şöyle bir tane seçkin oyuncumuz var. O zaman ne yapalım? Bence Serie A yedekler bölümünden paket açılımı yapmaya başlayalım. İlk olarak ana hesapta şurada 100 puan harcıyorum. 100 fiş harcıyorum. Serie A paketimiz karşınızda. İlk TOTS paketimizi açıyoruz. Bakalım ilk TOTS paketinden buz çıkıyor. Tamam, sorun değil. Peki bakalım ikinci TOTS paketinden hangi ödül çıkacak? Umarım jeton boost çıkmaz, oyuncu çıkar ve şöyle dokunduğumuz zaman 300.000 jeton çıktığını görüyoruz. Garanti oyuncu paketini açmak için şuradan 100 puan harcıyorum ve bakalım hangi oyuncu çıkacak. Umarım yüksek genli oyuncu çıkar diyorum. Paketten 92 gelmiyor. Barella çıkıyor. En düşük gene sahip usta oyuncuyu çıkardık. Paketten sorun değil, sağlık olsun diyelim. Usta oyuncumuzu çıkardık. Peki buradan devam edelim mi? Buradan devam ettiğimiz zaman bilmiyorum usta oyuncu çıkarabilir miyiz? O sebepten sağ tarafa doğru kaydıralım. Burada abi ya seçkin oyuncu çok fazla, o yüzden ama ben sanırsam Serie A yedekler bölümünden paket açılımı yapmaya devam edeceğim ve jeton çıktığını az önce gördüm. O sebepten çok fazla heyecanlanmaya gerek yok. 250.000 jetonumuzu aldıktan sonra sıradaki paketimizi açıyoruz. Bakalım jetonda bir hareketlilik yok. Belki boost, belki de oyuncu çıkardık paketten ve şöyle dokunuyoruz. Boost çıktı. Son olarak son iki paketimizi açıyoruz ana hesapta. Umarım bu kez boost mu çıktı?
Jetonda hareketlilik görmedim ben. Aynen boost çıktı ve son 100 fişimizi şurada harcıyoruz. Umarım jeton çıkmaz diyorum. Ve paketten boost mu oyuncu mu çıkacak? Şöyle paketimize dokunduğumuz zaman anlayacağız. Diyordum ki boost çıktığını görebilirsiniz. Sorun değil, sağlık olsun diyelim. Burada geri 25 tots fişimiz kaldı. Sol tarafa doğru kaydıralım. Burada görmüş olduğunuz 500 tots biletimizi aldık. O zaman ne yapalım biliyorsunuz. Burada İspanya Ligi'nden oyuncular aldık. Tots biletlerimi La Liga puanları almak için harcamak istiyorum. Tüm Tots biletlerimizi harcadık. O zaman sağ tarafa doğru kaydıralım ve yukarıda görmüş olduğunuz 96 gen sağ bek Trippier'i hemen alacağız. Derece 5 kendisi. 850 puan harcıyorum ilk olarak 800 bin jeton almak için. Buradan paketimiz geldi. 800 bin jetonumuzu aldık ve buradan oyuncumuz ve bizim için tabii ki de önemli olan 35 ultimate puanımızı alıyoruz. 1400 puan harcayalım oyuncumuzu ve puanımızı hızlı bir şekilde alalım. La Liga paketimiz karşınızda. İlk olarak oyuncumuzu ve hemen ardından Ultimate puanımızı görüyorsunuz. Şu an benim 655 puanım var. O zaman ne yapalım? Hızlı bir şekilde Ultimate bölümüne dokunalım ve buradan 655 puanımızı sağ tarafa doğru kaydıralım. 103 gen stoper De Vrij almak için harcamak istiyorum. Biliyorsunuz geçen sezon 100 gen stoper Varane almıştık ve bu sezon 103 gen stoper 12 derece De Vrij alacağız. 650 puan harcıyorum. Karşınızda paketimiz Ultimate Tots paketimiz, yavaş bir şekilde açmak için dokunuyorum. İşte efsane ötesi oyuncumuz karşınızda, derece 12 De Vrij, hayırlı uğurlu olsun diyelim. Sol tarafa doğru kaydıralım. Burada 90 artı Tots ekstra paketimizi açalım. Belki ekstra paketinden güzel bir oyuncu çıkarabiliriz. Paketimize dokunduğumuz zaman 91 gen Santrfor Larsson'u görüyoruz. Geri dönelim hızlı bir şekilde 103 gen stoper De Vrij'i hemen takımımıza ekleyelim. Şöyle sürükle bırak dediğimiz zaman özellikleri görüyorsunuz. Gerçekten mükemmel bir oyuncu kendisi. Şöyle baktığımız zaman takımımız hala 148 gen ve 312 kimya. Bender ve Delit özellikleri şu şekilde. Sizce hangi oyuncuyu kullanmalıyım? Hangi oyuncu daha iyi? Şöyle yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Şu an için 99 gen stoper Delit'i kullanalım. Ana hesapta yapacaklarımız bu kadar. Şimdi dilerseniz yedek hesapta Tots fişlerimizi ve diğer ödüllerimizi almaya geçelim. Yedek hesaptan videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen hızlı bir şekilde sezonun takımına dokunalım ve burada Ultimate bölümündeyiz. Şurada henüz yapacak bir şey olmadığı için yedekler bölümüne dokunmak istiyorum ve yedekler bölümünde ana hesapta olduğu gibi 725 Tots fişimiz var. Peki şu hesapta, yani yedek hesapta hangi ligden paket açılımı yapmalıyız? Bakıyorum şöyle abi, 3 tane çok iyi bir paket var ama ben şuradan ilk olarak İspanya Ligi'nden paket açılımı yapmak istiyorum. 100 puan harcadık ve ilk olarak İspanya Ligi'nden paketimiz, maalesef ilk paketten buz çıkardık. Hemen ardından ikinci paketimizi açıyoruz. Jeton çıktığını gördüm. O sebepten çok fazla şey yapmaya gerek yok. 250 bin jetonumuzu aldıktan sonra şimdi garanti oyuncu paketini açıyoruz. Düşünsenize garanti oyuncu paketinden 98 gen Courtois çıkarıyoruz. Çok yani mükemmel ötesi bir şey olur diyordum ki 91 gen merkez ofansif orta saha Fekir çıkardık. Sağlık olsun diyelim, sağ tarafa doğru şimdi kaydıralım. Burada görüyorsunuz 4 tane usta oyuncumuz var. O zaman 100 puan harcayalım Bundesliga yedekler bölümünden. İlk paketimiz karşınızda, açmak için dokunduğum zaman ilk paketten diğer pakette olduğu gibi buz çıkardık. Şimdi bakalım ikinci paketten hangi ödül çıkacak diyordum ki 250.000 jeton çıktı. Birebir aynı paket açılımı oldu bu. Şimdi şu paketten 92 gen oyuncu çıkarsa şaşırmam yani. Yüksek gen oyuncu çıkarsa tabii ki de çok ama çok iyi olur diyordum ki hızlı bir şekilde açtım, kusura bakmayın. 92 gen oyuncu çıkardık. Biliyordum böyle olacağını ben zaten. Sağ tarafa doğru kaydıralım. Son puanımızı Fransa Ligi'nden oyuncu paketini açmak için harcadım. Şöyle dokunduğumuz zaman paketten 250.000 jetonumuzu çıkardık. Sol tarafa doğru kaydıralım. Buradan 500 TOTS biletimizi aldıktan sonra bakalım hangi ligde şu TOTS biletlerini puanlar almak için harcayacağız. Fransa Ligi'ne geldiğimiz zaman burada tam 4500 puanımız var. Hemen şuradan 135, ilk olarak 6. ödülde bulunan 135.000 jetonumuzu alıyoruz. 85 artı oyuncu paketimizi açıyoruz. Bakalım paketten hangi oyuncu çıkaracağız diyordum ki 85 gen bir oyuncu çıkardık. Yukarıda görmüş olduğunuz 96 gen kaleci Navas almak için ilk olarak 800.000 jetonu almam gerekiyor. O zaman hemen puan harcadım. 800.000 jetonumuzu aldık. Hemen ardından peki ne varmış? 1100 puan harcayarak 800 beceri geliştiricisi alıyoruz. Paketimiz karşınızda, boostlarımızı aldık ve son olarak şimdi şuradan tam tamına 1400 puan harcıyorum. Oyuncumuzu ve 35 Ultimate puanımızı alıyoruz. Karşınızda Keylor Navas ve son olarak 35 Ultimate puanımız. İtalya bölümüne geldiğimiz zaman buradan 94 gen Milinkovic Savic'i alacağız. 400 puan harcıyorum ilk olarak 375.000 jeton almak için. Hemen ardından 425 boostumuzu alıyoruz ve son olarak 94 gen oyuncu ve 20 Ultimate puanımızı almak için 800 puan harcadım. Karşınızda İtalya paketimiz. Paketimize dokunduğumuz zaman ilk olarak oyuncumuzu, hemen ardından puanımızı aldığımız zaman bizlerin şu an 175 puanım olduğunu görüyorsunuz. Ultimate bölümüne dokunalım ve bakalım buradan oyuncu alabilir miyiz? 175 Ultimate puanı sayesinde bir oyuncu almam gerekiyor. O sebepten ben şuradan 98 gen oyuncu almak için hemen 150 puan harcıyorum. 25 puanımız kaldı geriye. Ultimate Tots paketimizi açmak için dokundum. Oyuncumuzu aldık. Derece 8 kendisi bu arada çok ama çok iyi oldu ve 25 Ultimate puanımızı hemen şuradan mı yoksa şurada ben 20 puan harcıyorum. Sorun değil artık. Bakalım 85 artı oyuncu paketinden, 86 artı oyuncu paketinden hangi oyuncu çıkacak diyordum ki 88 gen oyuncu çıktı paketimizden. Bugün görmüş olduğunuz gibi sizlerle birlikte iki hesapta da ödüllerimizi aldık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone değilseniz en sonunda kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir sonraki FIFA Mobile videomuzda görüşürüz arkadaşlar.